Nurgali Jusipbay Astana'da bizi bekliyor. Ee, Nurgali, şimdi e, biraz önce Şahrukbek Özbekistan ayağını anlattı. O pencereden bize değerlendirmesini yaptı. Bir de senden alalım. Ziyaret neden önemli? Özbekistan Cumhurbaşkanı'nı ağırlayacak bugün Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev. Öte yandan önemli bir de toplantı var tabii. O toplantılara ilişkin de ayrıntılar sende.
Efendim sizin de dediğiniz gibi ve arkadaşımız sevgili Şahrukbek Alimov'un da aktardığı gibi e, bugün Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in programa göre bugün resmi e, ziyareti başlıyor Kazakistan'a. E, yarın da devam edecek. İlgili açıklamayı Kazakistan Cumhurbaşkanlığı da daha önce yapmıştı ve biz de temsilcilik olarak haberin servisini yapmıştık. Ve şimdi en önemli soruya gelelim. Bu ziyaret neden önemli? Hemen e, sorunun yanıtlanması için şunu belirtmem gerekiyor. E, Sayın Mirziyoyev'in Astana ziyareti, resmi ziyareti yoğun ilgi, hatta sevgiyle e, beklendiğini söylemem gerekiyor. Ayrıntılarını birazdan aktaracağım. Şimdi bu ziyaretin önemini isterseniz iki indikatör üzerinden aktarmayı düşünüyorum, planlıyorum. Zira önemli bu her iki indikatörde. Bunların biri uzmanların kanaat ve görüşlerine yer vermek istiyorum. İkinci indikatör olarak da e, internetin, sosyal medyanın Kazakistan segmenti üzerinden aktaracağız. Öncelikle uzmanlar e, Mirziyoyev'in Astana yapacağı bu resmi ziyaretini çok önemli olduğunu söylüyorlar ve temaslar, zirveler sonucuyla birlikte Özbekistan ve Kazakistan arasındaki müttefiklik işbirliğinin yeni bir vektöre çıkacağını, yeni bir seviyeye yükseleceği konusunda ortak kanaatleri var. Zira hem Özbekistan hem Kazakistan bölgenin en önemli oyuncuları, hatta bölgede jeopolitik açısından da bir lokomotif ülke olduğunu da belirtebiliriz. Ve ekonomi tendansiyonuna ve seyrine bakıldığı zaman da iki ülkenin de gayri safi yurt içi hasılasının hızlı bir şekilde ve istikrarlı bir şekilde yükselmekte olduğu ortada ve iki ülke arasındaki hem ihracat hem ithalat e, iş ilişkilerinin de ortak ticaret hacminin de artarak son beş yılda neredeyse iki buçuk kat artarak şu anki durumda dört virgül dört milyar dolara ulaştığını belirtmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda hem Kazakistan hem Özbekistan çok önemli ve stratejik boyuttaki uluslararası kurum kuruluşlarda ve projelerde önemli katılımcı ülke olarak ön plana çıkıyor. Bunlardan önemlisi e, uluslararası Hazar koridorunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra e, Batı Çin, Batı Avrupa koridorunu belirtmemiz gerekir ve aynı zamanda Aralı Kurtarma Fonu'nda da iki ülke önemli oyuncu ve bu yüzden de e, uzmanlar e, bu ziyareti önemli buluyorlar ve Bu, bu arada hemen şunu belirtmemiz gerekiyor. Kazakistan-Özbekistan işbirliği ve e, ilişkilerinde daha önce kaydedilmemiş önemli gelişme yaşanmıştı geçtiğimiz gün. Neydi bu gelişme? Kazak-Özbek Uzmanlar Konseyi kuruldu. Ve bu Uzmanlar Konseyi'nin tek amacı bu ikili müttefik ilişkilerinin daha da güçlendirilmesi, daha da derinleşmesi için mevcut sorunların çözümüne ilişki, ilişkin rapor sunmak ve bu süreci bu sürece eşlik yapmaktır en belirgin özelliği ve bu yüzden de önemli diyoruz ve uzmanların görüşüne, işte bu konseye üye olan uzmanların görüşüne yer verip peki bu uzmanlar hangi kurumları temsil ediyor onu da belirtmemiz gerekir. İşte bahsettiğimiz uzmanlar Kazakistan ve Özbekistan'ın Cumhurbaşkanlığına bağlı olan bağlı olan stratejik araştırma enstitülerin yetkileri ve çalışanları olduğunu da söylememiz gerekir. Ve ikinci ve önemli indikatörlerin biri ise sosyal medyanın Kazakistan segmenti üzerinden aktaracağımı söylemiştik. Ve bu konuda şunu söyleyebilirim. Bilindiği, bilindiği üzere geçtiğimiz gün Özbekistan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Saida Mirziyoyeva Kazakistan'ı ziyaret etti. Ziyaret kapsamında e, Cumhurbaşkanı Tokayev tarafından da kabul edildi. Ve çok önemli bir proje olan ve Sayın Mirziyoyeva'nın himayesinde e, devam etmekte olan Zakovat bilgi yarışması düzenlendi. Ve bu bilgi yarışmasının açılış töreninde yapmış olduğu konuşmasında Saida Mirziyoyeva konuşmasının ilk cümlelerinde Kazakistan halkına, Kazak vatandaşlarına sevgilerini, hürmetlerini sunarak başladı. Ve bu konuşmasında Tokayev ve Mirziyoyev tandemine, birlikteliğine, işbirliğine dikkat çekti ve e, bu doğrultuda buna yanıt olarak da Kazakistan internet ve sosyal medya kullanıcıları aynı şekilde Özbekistan'a, Özbekistan halkına sevgi ve hürmetlerini sundular. Hani derler ya, yürekten çıkan söz e, yüreklere ulaşır diye, işte bunun en bariz ve güzel örneği yaşandı ve bu yüzden de e, yayınımızın başında dediğimiz gibi Mirziyoyev'in bu resmi ziyareti yoğun ilgi ve sevgiyle beklendiğini söyleyebiliriz. Öte yandan Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan da önemli bir açıklama geldi. Bakanlık bu yılın ilk ayın, altı ayında gerçekleştirmiş olduğu bir faaliyet raporunu sundu ve bu raporda önemli bilgiler e, veriliyor. Özellikle Türkiye-Kazakistan ilişkileri açısından ve biz de bunu ön plana çıkarmaya karar verdik. Raporda şu an Kazakistan Savunma Bakanlığı'nın e, TUSAŞ tarafından geliştiren Anka İHA'larının test sürecine devam edildiği ve önümüzde, bu yılın sonuna kadar da Otokar'ın geliştirdiği Kobra iki zırhlı araçlarının e, Kazak Savunma Bakanlığı'nın envanterine gireceği konusunda açıklamada bulundu. Bu da sevindirici bir gelişme. E, diğer bilgiler Kazakistan Savunma Bakanlığı raporunda bulunuyor. Hem yazılı hem videolu e, bu açıklama Kazakistan Başbakanlığı'nın resmi sitesi üzerinden servis edildiğini de söylememiz gerekir. Ve son olarak da bugün Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in Kazakistan'ın iki bin yirmi dokuz kalkınma planını onayladığı açıklandı ve buna göre iki bin yirmi dokuza kadar e, milli gelirin dört yüz elli milyar dolara kadar ulaştırılması planlanıyor. Ekonomik büyüme oranı ise altı virgül yedi e, olarak açıklandı. Kişi başına milli gelirin ise yirmi bir bin elli beş dolar olarak belirtiliyor ve beklenen yaşam süresinde yetmiş yedi yıl olarak düşünüldüğü aktarıldı. Evet Coşkun Özen, an itibariyle Kazakistan'da kaydedilen önemli gündem başlıkları bunlar ve biz de bu önemli gündemi başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına aktardık diyelim ve sözü yine size bir verelim.
Çok teşekkürler Nurgali. Kazakistan gündemi hayli yoğun, önemli bilgiler aldık Astana'dan sevgili seyirciler.